En son ne zaman kendinizi tamamen yaralanmaya açık halde herkesin önünde ortaya koydunuz? Ya da bir partnerinizle, sevgilinizle en son ne zaman sizi yaralayabileceği, sizi zor durumda sokabileceği bir sırrınızı, bir belki de zorlandığınız bir şeyi paylaştınız? En son ne zaman birisine karşı %100 dürüst oldunuz? Yani aslında kendinizi olduğunuz gibi gösterdiniz, bıraktınız o kişinin ellerine. Kırılganlıktan bahsediyorum. İngilizce vulnerability, Türkçe'ye savunmasızlık olarak da geçen bu kavram bence çok önemli çünkü kendin olabilmenin bence en önemli şeyi ama tabii ki içerisinde cesaret gerektiriyor. Büyük bir cesarete çağrı var çünkü birisine, birilerine, hele ki topluluk önünde üretiyorsanız, içerik üretiyorsanız birisine büyük bir güç veriyorsunuz. Sizi yaralayabilme gücü veriyorsunuz. Bu oldukça büyük cesaret istiyor. Merak Listesi'nin yeni serisinde kırılganlıkları ele alacağım. Kırılganlıklarını paylaşan, sosyal medyada kırılganlıklarıyla birlikte olan, buna cesaret etmiş kişileri konuk edeceğim ve onlarla çok keyifli bir sohbet yapacağız. Kırılganlıklar serisi 4 Mayıs günü Mimoza Cendey ile başlıyor. Her hafta yeni konuk alacağım. Eğer önereceğiniz konuklar varsa onları da bana göndermeyi unutmayın. Belki onlar da yer alırlar. Onlar da kırılganlıklarını ve kırılganlığın gücünü birlikte konuşuruz. 4 Mayıs'ta podcast'te görüşmek üzere.
Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?